İçin için. Bilmediğim bir zamanda, o cihanda, bu cihanda, seyyah iken uykusuz ruhum, ben seni severim, ben sana vurgunum. Değil miydi sevgiyle bakan gözlerin? Değil miydi neşeyle gülen gözlerin? Neden, ne zamandan beri küskün? Söyle, neden, ne zamandan beri üzgün? Onmaz oldu, acı girdi hallerime. Kırlar düştü simsiyah saçlarıma. Kimse sormaz, uğramaz bu diyarlara. Depremle yandık, öldük, boğulduk acılara. Her şeye rağmen bulunur umut halleri. Şen olsun gönülleri, türkü söyleyen dilleri. Gam etme artık, gülsün mahyüzün. Bitsin küskünlük, sevinelim birlikte büsbütün. Amanosların heybeti yücedir yüce. Yüreğimin söyledi dilimde hece. Her gece yanarım sensiz için için. Gözlerin gözlerime sevgiyle baksın için için. Süleyman Karasu, İçin için.